Özdağ, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sizin adaylığınızı destekleyeceklerine dair bir açıklama yapmıştı ve bütün hafta bu tartışıldı. Yaptığı ikinci açıklamada da altı lideri tercih etmemesi halinde Zafer Partisi olarak Mansur Bey'e bizim adayımız olmasını teklif edebiliriz dedi. Sizin bir yorumunuzu alabilir miyim?
Ya ben biliyorsunuz bu tür şeylere hiç yorum yapmıyorum. Benim belediyecilik anlayışıma göre bir belediye başkanı seçildiği andan itibaren sadece görevini yapmalı. Ne diğer siyasi partilere, siyasi partilerin genel başkanlarına laf söylemeli, onların iç işlerine karışmalı, işini gücünü yapmalıdır. Ben seçilmeden önce şöyle bir söz vermiştim. Bize oy vermeyenleri düşman gözüyle görmüyoruz. Seçim kazanırsak zafer kazanmış olmayacağız diye. O tavrımı aynen devam ettiriyorum. Hiç kimseyi ayırmadan herkesi kucaklayarak eşit bir şekilde hizmet etmeye çalışıyorum. Bu arada tabii ki bazen böyle siyasi e, muarızların e, bu tür konuşmalarına da şahit oluyoruz ama o çizgimi de hiç bozmadım. Hiçbir zaman cevap vermeyeceğim. Çünkü ben siyasetin içinde bir insan değilim. Kendimi kamu görevlisi olarak görüyorum. Bu şekilde de devam edeceğim. Açıklamalar benim rızamın dışında, bilgim dışında. Ben de görevimin başındayım. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.